Benim odamı
Gök gürüldüyor. Ay. Nisan yağmurları. Bahçemin gülleri. Yağsın yağmur çisil çisil, gel gidelim usul usul. Bilemezsin seni nasıl, seni nasıl seviyorum. Bilemezsin seni nasıl, seni nasıl seviyorum. Gel sen bana nazlı karam, dinsin içimdeki yaram. Senden ayrı yaşayamam, seni candan seviyorum. Senden ayrı yaşayamam, seni candan seviyorum. Manzara çok güzel, şahane. Yağmurlu bir havada.
Kocasını da.